Quebec'te esnaflık yapıyoruz. E, kiralar gerçekten çok yüksek. E, bin altı yüz elli euro kira ödüyoruz her ay. Ve bir buçuk ay bu, burası kapandı. Bir buçuk ayda e, ben kendimle beraber dört kişi çalışıyoruz. Aldığımız yardım dört bin beş yüz euro. Ben soruyorum şimdi iki ayda üç bin üç yüz lira sadece kira ödüyoruz. Acaba bu personel kostümler diğerleri ne olacak? Ee, yani sonuçta her yerden bir Mahnung da geliyor. E, Finanzamt da istiyor. Ama başka yerlerden de e, Mahnunglar geliyor. Ya sadece benim değil. Bence bu caddede olan bütün esnaf arkadaşlarımızın e, temel isteği, yanımdaki Bäckerei'den tutun, e, diğer taraftaki frizörlere kadar hepsinde aynı sorunu yaşıyoruz. E, öncelikle bir şeye yardım yaparken bir incelesinler, baksınlar ne kadar giderimiz var ya da kiralar ne kadar, e, ne kadar masraflar yapıyoruz. Ya bunları baz önüne alıp ona göre yardım yapsalar bence bir sıkıntı olmayacak. Ya temel sorunumuz bu. Ee, Bu yönde bir araştırma yapılırsa ya da yardımcı olurlarsa seviniriz. Sonuçta esnaflık yapıyoruz. Ee, bu e, meslekte birçok kişi yemek yiyor, ekmek parası kazanıyor. Ee, Neumünster içinde, halkı içinde iyi hizmet istiyorlarsa bir şeylerin yapılması gerekiyor.